Merhaba arkadaşlar. Burakamıyorum'un 4. bölümüne hoş geldiniz ve bugün bir farklılık yapacağız. Ne yapacağız? Teknik değil. Normal oynayalım. Normal oynayacağım değil, oynayalım. Heh. O yüzden açılma sorunumuz falan olmayacak. İnternet sorunumuz da olmayacak. Neymiş öğretmen? Her neyse ondan yapalım. 1.4.7'mizi oynayalım. Ah. Minecraft'ta Star Wars oynuyorum. Şunu normal yapayım da. Testing işte bunlar benim eskiden oynadığım yerler. Yeni açalım. Ne olsun bu? Bir dakika dur. Nerede? Heh. Bu benim eski videomda söylemiştim. Sesimi almadı diye. Bir keresinde de bunda oynamıştım. Yine almadı. Yine içine etti oyunun. Ne koyalım? Yine Burakamıyorum olmuyor değil mi? Yorum. Burakamıyorum oldu ama oldu. Oldu değil, oldu. Yapalım. Ah, yanlış oldu, bir dakika. Pardon, çok özür dilerim. Ah, çıkmıyor. Bir dakika. Çok özür dilerim. Yine full screen yaptım yanlışlıkla. Oh, ne güzel. İki biyomun ortasından doğdum. Skinim her zamanki gibi değişik. Her zamanki gibi diyorum. Ve orada zombi görünüyor. Ne acayip bir şey oldu. Ah. Kasma. Kasma. Aa, kasma. Allah'ım yarabbim, bir kasma. Heh. Ah. Şuraya bir yere evimi yaparım zaten. Sesini biraz kısayım. Değil, normal. Video. Yok, video değil, video değil. 16 olsun yeter. Müzik zaten %0. Hı, lan orada değil. Şöyle yapayım da belli olsun. Tam oturdu. Şimdi ağaç keselim. Oo, bu ne böyle? Vadi mi? Yine vadi. Ben buradan bayağı bir şey elde ederim zaten. Yine 10 dakika çekeceğim. Bu ne ya? Aa, yeraltı su kaynağı buldum. Ağaç kesecektim. Nereye uçuyorum ben?
Yine 16 dakika çekeceğim. 16 dakika değil <laughs> pardon. 10 dakika. Değil, 20 dakika. Bana ne, 20 dakika çekeceğim. İstersem yarım saat de çekerim. Allah'ım yarabbim. Bir saat de çekeceğim. İstediğim kadar çekeceğim bunu. Tamam. Rahatladım ve öf, 10 dakikasının neymiş? Bu bir yalan. Bana ne, istediği kadar olsun. 10 dakikalık video çekiyorum, 400 MB diyor zaten. Bana ne olsun, ne kadar olursa olsun. İstersen 1 terabayt olsun. Umurumda değil. Yine öldürelim. 3. Sonunda 3. Herkes koyun itiyor. Biz ancak koyundan yün yapıyoruz ya. Bu ne biçim iş? Ağaç kesecektim, kesmişim. Normal Minecraft oynuyoruz yani. Böyle acayip acayip şeyler yapmaya gerek yok. Sürekli bahsettim normal oynadığımdan çünkü bir aydır bunu oynamıyorum. Niye oynamıyorum? Teknik pack'in yanında çok ezik kalıyor bu. Dur. Tahtadan yapmayayım, taştan yapayım. Bu kılıç için, bu kürek için, bu balta için, bu kazma için. 4, 5, 6, 7, 8. Nerede? Şuraların hepsini alayım ben. Öncelikle küremizi yapalım. Lan. Küre bunun için mi yaptım yani? Allah'ım ya. Evet, bunun için yapmışım, tamam. Ne güzel bir sebep. Kapımızı da yapalım. Bir de odunumuz kalıyor ama olsun. Ah, kapı zili de yapacağım. Her şeyi yapacağım. Bana ne? Ha, yapıyorum. Şeyi de yapacağım. Yalnız bu kapı otomatik açılacak. Zile basıyorum, kapı açılıyor. Güzel. Ha, şey yapacak. Kazma yapacak. Ah, odunum bitti.
Koyun cenneti midir nedir, her yer koyun fışkırıyor ya. Yine orada hayvan gibi şeylerden var ama olsun. Nasıl olsa timber modumuz yok. O yüzden çok sıkıcı ağaç kesmek. 6 tane yeter herhalde. Tabii tabii yeter. Ev yapmayacağım ya. Ha, kaydım. Kayma. Aa, su çıktı. Ne güzel eridi ama. 2 tane yapayım daha çok olsun. Bir de kömür mömür çıkarsa güzel olur. Ah, annem geldi. Bu bir sorun değil. Yani niye sorun olabilir ki yani? Yani elle kırmaktan iyidir. Çat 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 çat. Ah. Yanlış oldu. Bir yatak yapıyorum. Yorganı altta. Ah doğru ya. Aa, ne ara 44 tane topladım be. Yeni fark ediyorum. Şuraya koyayım. Hatta onu da alayım oraya koyayım. Ah, sürekli yatmaya çalışıyorum. Ne yapayım ki? Acaba ne yapsam? Doluyor. Doluyor. Neredeyse.
Şurayı kapatayım bari. Çirkin görünmesin. Burayı da kapatayım. Dolduracağım lan. İçini de dolduracağım. Atlasam mı ki? Akıllıca bir şekilde atlayın bari, atlayacaksın. Ah. Aşağı inelim. Ah, uğraşamam. Atla gitsin. Annem geldi. Ah, kazmam kırıldı. Korktum vallahi. Hemen kömürlerimizi alalım. Videoyu bitirelim. Neyse, bugünlük bu kadar. Nasıl çıkacağım ben? Çıkma maceramı da izleyince öyle. Kapatayım bari. Ah, ne güzel bir macera ama. Vizyona giren ha. Oscar ödülü alır bu macera. Bitti. Ne güzel ama dünyanın en uzun filmi oldu. Neyse. Videoyu burada bitiriyorum. Kaç dakikanı bölmeyecek zaten. İyi günler, iyi oyunlar.